Herkese merhabalar. Bu haftaki yorumumuzda neden katledildiğini hala öğrenemediğimiz Narin Güran cinayetini işleyeceğiz. Diyarbakır'ın Bağlar ilçesinde yaşayan 8 yaşındaki Narin Güran, 21 Ağustos'ta gittiği Kur'an kursundan dönerken kaybolmuş ve uzun aramalar sonrasında cansız bedeni yaşadığı bölgeye çok yakın bir derede çuvala sarılı halde bulunmuştu. Neredeyse bütün köy halkının bildiği ancak herkesin sessiz kaldığı bu örgütlü kötülük dikkatleri özel olarak bu olay üzerine çekti. Narin cinayetinin birçok önemli yönü bulunmaktadır. Tarikat AKP ilişkisiyle Türkiye'de çocuk cinayetlerinin giderek artması bugünkü yorumumuzda özel olarak üzerinde duracağımız iki konudur. Olayla ilgili çok fazla iddia var. Ancak son bilgiler eşliğinde cinayetle ilgili olarak anne Yüksel Güran, ağabeyi Enes Güran, amcaları Salih Güran ve Fuat Güran olmak üzere toplam 11 kişi tutuklandı. Son olarak amca Güran'ın eşi Hediye Güran gözaltına alındı ve Hediye Güran'ın gözaltı süresinin uzatıldığı ortaya çıktı. Halk TV bölge muhabiri Ferit Demir'in aktardığına göre yenge Hediye Güran'ın gözaltısı sırasında anne Yüksel Güran'ın diş örnekleri alındı. Ortaya çıkan yazışmalar, yapılan sorgulamalar sonrasında ise olayın baş zanlısı muhtar amca Salih Güran görülüyor. Bütün bunlar yanında çoğu akraba olan köy halkının anlaşılamayan zenginliği, ailenin AKP ve tarikatlarla bağlantısı, feodal ilişkileri, muhtar olan amcanın köyde rant alanı yaratması ve aslan payını kendine alması, Narin'in ailesinin evinden çıkan çuval dolusu silahlar bu cinayetle ilgili toplumsal muhalefetin özel ilgisine ve tepkisine sebep oldu. Bölgede geçmişte var olan Hizbullah bağları da tartışma konusuydu. Hüdaparlı yönetici Vedat Turgut'un cinayetle ilgili bu tür vahşilikler, vandallıklar bizim kültürümüz değil. Bunlar Avrupa'nın, Amerika'nın, İsrail'in kültürü sözleriyle köy halkının içinde bulunduğu dinci ve gerici aşiret ilişkilerini aklamaya çalışması dikkat çekti. Ayrıca AKP Diyarbakır Milletvekili Galip Ensarioğlu her açıklamasında ailenin dine ve Kur'an kurslarına ne kadar bağlı olduklarını vurguladı. Bununla birlikte cenazede köyden bir kadın köy halkının olayı kapatmak için yalan söylemesini eleştirmiş ve bu nedenle topluluktan bir erkeğin şiddetine maruz kalmıştı. Bütün bu karanlık ilişkiler bir yana Narin, Türkiye'de öldürülen ve kaybolan binlerce çocuktan sadece birisidir. 2008-2016 yılları arasında her yıl kaybolan çocuk sayısının en az 13 bin olduğu belirtiliyor. TÜİK 2016'dan itibaren kayıp çocukların sayısını açıklamazken Adalet Bakanlığı çocuk istismar verilerini 2019'dan beri yayınlamıyor.
Deprem sonrasında kaybolan çocukların akıbetiyle ilgili resmi herhangi bir belge bile yok. Son olarak 6 Şubat 2023 yılında Kahramanmaraş merkezli deprem sonrasında bir kısım çocukların Menzil tarikatına teslim edilmesi günlerce tartışma konusu olmuştu. AKP iktidarı ile birlikte ülkedeki çocuklar tarikatların eline bırakıldı ve iktidar hızlıca buna uygun yasalar, kararnameler çıkardı. Eski Eğitim Sen Başkanı Feray Aytekin Aydoğan'ın aktardığına göre 2021 Milli Eğitim Şurası sonrası 4-6 yaş Kur'an kurslarının yaygınlaştırılması kararıyla okul öncesi eğitim çağındaki çocuklar tarikatlara yönlendirildi. 2024 yılının sadece ilk yarısında merkezi bütçeden Vakıf Dernek adlı tarikatlara aktarılan bütçe ise yaklaşık 100 milyar liradır. Ülkenin her yerinde eğitime destek platformu kuruldu ve bu platform içinde Ensar, TÜGVA, İHH, Hayrat Vakfı, İlim Yayma Cemiyeti, Diyanet görevlileri, belediye başkanları, MÜSİAD temsilcileri, AKP il ve ilçe örgütü yöneticileri ve okul idarecileri de bulunuyor. Bunlar ilçede eğitim kurumlarında yapılacak çalışmalara ve faaliyetlere devlet yetkilileriyle birlikte karar veriyor. 2017 yılındaki yönetmelikle öğretmenlerin psikolojik danışmanlık vasıfları ellerinden alındı. Sertifika, tezsiz yüksek lisans programları ile bu görev imam, vaiz, vaize, ilahiyat ve İmam Hatip mezunlarına verildi. Yine aynı dönem karma eğitim meselesi tartışmaya açıldı. Dolayısıyla Narin cinayetine gösterilen yüksek ilginin çok önemli sebepleri bulunuyor. Kuşkusuz söz konusu ilgide sorunun politik istismarının ve böylesine acı bir olayın magazinleştirilmesinin de görülmesi gerekiyor. Politik istismarı ise iktidar yanlıları başlattı. Hiç kuşku duymuyoruz ki burjuva medya bu sorunu sistemi pekiştirecek yolda bir çözüme kavuşturacaktır. Ancak Narin cinayetine ilgi aynı zamanda kadın cinayetlerinin, çocuk istismarı ve ölümlerinin, dinci gericiliğin tartışılmasına olanak sağlamış oldu. Kamuoyunun yüksek ilgisi sayesinde bu cinayetin üstü örtülemedi. Ortaya çıkan bu tablo ve sonrasında gelişen eylemler bize gösteriyor ki, dinci ve gerici ilişkileri de içinde barındıran bu cinayete karşı demokratik güçleri birleştiren, toplumu ve devleti, çocukları koruyan önlemler almaya zorlayan bir hareket yaratmak zorundayız. Bu yolda ilerleyebildiğimiz ölçüde çocuklarımızı istismarlardan koruyabilir, çocuk yaşta evliliklerin önüne geçebilir, çocuklara yönelik suçluları aklayanlara karşı birlikte mücadele edebiliriz. Bu haftaki özetimizi burada sonlandırıyor ve sizlere iyi haftalar diliyoruz.